Arkadaşlar, bugün değişik bir vitaminli çorba yapacağım. Görmüş olduğunuz o tencerenin içerisinde pirinç, arpa şehriye, kırmızı mercimek ve bulgur var. Bunu güzelce şimdi haşlayacağım. Ondan sonra da şurada domatesim var. Bunları güzelce rendeleyeceğim. Ondan sonra bir tane de soğan doğrayacağım arkadaşlar. Bunu güzelce bir değişik bir çorba yapacağım. Rendeden geçireceğim. Az sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domatesimi rendeledim burada. Şimdi bunun içinde bir de e, domates salçasını eriteceğim arkadaşlar. Soğanı doğruyorum. İnce ince bakın. Gördünüz mü? Böyle ince ince bir soğan doğrayacağız buna. Hani ben böyle takır tokur takır tokur acele yapmaktansa böyle yapmayı tercih ediyorum. Ben onu yapamıyorum yani. Ben profesyonel değilim. Kendi halimde yemek yapıyorum arkadaşlarım. Evet. Ben bu çorbanın adının ne olduğunu bilemiyorum. Suudi Arabistan'da çalışıyoruz bir gün. Malzememiz azalmış. Ancak pazar günleri izin alıp şeye gidiyoruz. Pazara, alışverişe. Onun haricinde evde malzeme azalmış. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Bir gün baktım ki ne var? Domates var. Biraz bulgur, biraz pirinç, biraz ondan, biraz bundan karıştırdım. Arkadaş geldi, bir tadına baktı. O süper dedi. Bu yemeğin adı ne ya dedi. Dedim bu acizlik yemeği. Yani acizlik ne demek? Elinde bir şey yok. Arıyorsun, bulamıyorsun. Ee, pazara gitmek için de bir hafta bekliyoruz. Ee, her hafta bir gün pazar oluyor. Cuma günleri. Onun haricinde pazar yok. Yani o da böyle yaptı. Şimdi bu da bugün orada dört çeşit malzeme var. Burada bu var, bu var. Bir de bunu kavuracağım zaman tabanına un yakacağım. Şimdi bunun içine ben yarım tane de biber doğrayacağım arkadaşlar. Yeşil biber. Evet. Evet. Yeşil biberi ikiye böldüm. Tamam mı arkadaşlar? Şuradan da biraz yıkayacağım. Evet. Şöyle bunu da güzelce arkadaşlarım böyle soğan gibi ince ince doğrayacağım.
Efendime söyleyeyim. E böyle işte ya, günlük olarak bugünlerde ben artık şey veremiyorum size video. Böyle ara ara yapıyorum, kusura bakmayın. Ya idare edin işte, ne yapayım ya. Durum böyle arkadaşlarım. Evet, gördüğünüz gibi bunları karıştırdığım zaman soğan vesaire, şu kırmızı domatesin içine de biraz domates salçası ve su ilave edeceğim. Ee, veyahut da domates salçasına suyu sonra ilave edeceğim. Önce bunu domates salçasını eriteceğim. Bunun üstüne dökeceğim. Burada bunu güzelce bir kavuracağım. Kavurduktan sonra unu koyacağım. Ondan sonra domatesi dökeceğim. O da biraz kendini aldı mı o zaman suyunu vereceğim arkadaşlar. Ee, arkasından da şu haşlamaya koyduğum, hani o malzemeler biraz gevşesin de acele olsun diye, tamam mı? Hani belki acıkmış olan vatandaşlar olur. Hani şey yapmayalım. Kimseyi rencide etmeyelim, rahatsız etmeyelim. Herkes rahat rahat yemeğini yesin arkadaşlar. Evet, şimdi tenceremi alıyorum. Evet, tenceremi aldım. Ocak başına geçeceğim arkadaşlar. Şöyle sizi ocak başına alayım ben. Evet, burası ocak başı arkadaşlar. Evet, şimdi tenceremizi de koyalım şuraya. Tamam mı? İlk etapta ne yapıyoruz? Tencerenin tabanına gelecek şekilde yağımızı döküyoruz arkadaşlar. Hani benim çekimim böyle, hani lüks kameralarım şunlar bunlar yok. Bir tane ayaklık aldım, o da zorla bantla mantla durduruyorum ayaklığı. Tamam mı? Bu kadar yağ buna yeter. Ee, öyle bir çekim yapıyorum arkadaşlarım. Şimdi bir de ocağımın altını yakacağım ben. Efendime söyleyeyim. Bunu söndürüyorum. Ağzını kapatacağım bunun. Bu kendi kendine burada demlensin biraz. Evet, ocağımı yaktım. Yaktı ocağım da. Şimdi hiç çatır çutur yağ yapmadan hemen ben ne yapacağım? Şu görmüş olduğunuz soğanımı ve biberimi dökeceğim arkadaşlar. Bunlar güzelce bir burada kavrulsun. Anlatabildim mi? Evet. Evet. Burada kavrulurken arkadaşlar ben sizden müsaade isteyeceğim. Az sonra diyeceğim. Ee, burada malzemelerimi hazırlayacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğanım biraz güzelleşti. Şimdi dibine ben bir kaşık dolu böyle bir kaşık un attım. Bunu şimdi burada kavuracağım arkadaşlarım. Tamam mı? Şu unla biber soğan karıştığı zaman güzel bir lezzet veriyor. Onun için böyle yapıyor. Hem de biraz böyle çorba kendine bir kıvam veriyor. Anlatabildim mi? Durum böyle arkadaşlarım.
Evet, şimdi burada da bu yaptığım meyaneye de yani şeye domates e, rendelemiştim ya, onun içerisine yarım tane limon sıktım. Bir kaşık, az bir kaşık salça, domates, az bir şey de biber salçası koydum. Güzel renk versin diye arkadaşlarım. Olay bu kadar basit. Şimdi benim burada malzemem tamam mı? Yandı. Yani yandı dediğim yani e, kızardı. Evet, şimdi bunu dökeceğim. Bunu karıştıracağım biraz. Ondan sonra hafif bir topaklanacak. O zaman da suyunu vereceğim arkadaşlar. Evet, hemen şöyle karıştırıyorum bakın. Gördünüz mü? Şu vaziyette hafiften dibine tutarken beraber suyunu veriyorum. Evet arkadaşlar, bunu böyle devamlı karıştırırsanız fazla dibine tutmaz. Güzelce bir lezzet çıkar arkadaşlar. Tamam mı? Evet, hafiften bıcırdamaya başladı mı yağ? Bakın, o zaman demek ki domatesin suyu azalmış demektir. Ve o zaman da ne yapacağız? Soğuk su vereceğim buna ben. Ve verirken de şey yapacağım. Mesela şuradaki e, domates kabını ben önce burada elimde bir buçuk litre bir e, su var. Bismillahirrahmanirrahim diye bunu dökeceğim. Ondan sonra bu suyumu da dökerken güzelce böyle karıştıracağım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi buna ben burada biraz karışma yapacağım. Tuz. Baharat daha biraz sonra ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle şu iki tane küçük kaşıkla tuzunu attım. Çünkü salça tuzsuz. Diğer salça da biraz şeyi az tuzu. Tamam mı arkadaşlar? O yani koyduğum salça az olduğu için tuzu normal olsun. Zaten aşırı vaziyet eksik tuz piştiği zaman o yemek lezzetsiz olur. Aşırı vaziyet yağı az olan yemek lezzetsiz olur. Bunu ben size söyleyeyim. Yani bu benim kendi buluşum. Neden, nereden buldun derseniz ben yapa yapa ağız tadıyla bulmuşum onları. Aşırı vaziyet yağsız bir yemek olduğu zaman onu hiçbir zaman lezzetini almazsınız. Aşırı vaziyet yağlı da olmayacak. Normal bir yağlı yemek ama az, birisi bazı diyor, ay az yağ olsun, az yağ. Ya arkadaş, az yağdan yenilmez yemek ya. Durum böyle arkadaşlar. Şimdi bu kaynayacak. Kaynadıktan sonra diğer malzemeyi atacağım içine. Ondan sonra görüşeceğiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çorbamız süper oldu. Acizlik çorbası pişti ve tadı, lezzeti süper. Yapmanızı, yemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, bizimle birlikte kalın. Görüşürüz.